Gönülden, bütün gönlünüzle ona inabe edin, ona dönün, ona yönelin. Bütün gönlünüz, bütün varlığınızla. Münibine ileyhi. Sonra vettekuhu. Ona karşı sorumluluğunuzu yerine getirin. Yani kendini tanı, kim olduğunu bil, onun halifesi olduğunu bil, onun güzelliğinin üzerinde tecelli ettiğini bil, ruhundan sana nefettiğini bil, kim olduğunu bil. Ona karşı sorumluluğunu yerine getir, halifeliğini yerine getir. Güzelliği senin üzerinde tecelli etsin. Kendinde, kendine Allah'tan başka bir varlık verme. Ben çamurdanım deme. Ben bu dünyaya aitim deme. Ben bir nefisim deme. Ona karşı sorumluluğunu yerine getir. Bütünüyle ona dön. Ona dön, kendine dön. Kendi fıtratına dön. Kendi fıtratınla ona dön. Allah'ın yakınlığını, şah damarından daha yakın olduğunu tat. Tatman lazım. Yoksa ayete iman etmiş olmuyoruz. Rabbim bana şah damarından daha yakındır. Nasıl yakındır? Bende diri olan O'dur. Hay olan O'dur. Beni varlıkta tutan, kayyum olan O'dur. Bütün isimler, bendeki bütün isimler O'na aittir. Vahid olan O'dur. Bütün fiiller elbette ki Allah'ın isimlerini Allah adına kullanınca, halife olarak onu işi yapınca bu böyle.